Psikiyatr Gülseren Budayıcıoğlu televizyon dünyasına ambargo koymaya devam ediyor. Kitaplarından yararlanılarak yapılan Kırmızı Oda, Masumlar Apartmanı ve Camdaki Kız gibi dizilere yenileri eklenmesi gündemde. Yeni sezon dizilerine çok bomba bir yapım daha gelmesi hedefleniyor. Aşk-ı Memnu hayranlarını ayağa kaldıracak bir haber gündeme geldi. Çapamak dizi tarafından Kıvanç Tatlıtuğ ve Beren Saat'i tekrar aynı projede buluşturacak yeni bir yapımın söylentileri ortaya atıldı. Yine Gülseren Budayıcıoğlu'nun kitabından uyarlanacak olan Kral Kaybederse dizisi için iddialara göre Kıvanç Tatlıtuğ ve Beren Saat başrol olarak düşünüldü. RÖG T V olarak Kral Kaybederse dizisiyle ilgili Kıvanç Tatlıtuğ isminin geçtiğini haftalar önce duyurmuştuk. Eğer Kıvanç Tatlıtuğ ve Beren Saat dizide başrol olursa on bir yıl sonra tekrar buluşmuş olacak.